Başka bir soruya bakalım arkadaşlar. Sorumuz ne diyor? A kümesi A, B, C ve B kümesi de A, B, C, D, E, F olmak üzere A alt küme K alt küme B koşuluna uyan kaç tane K kümesi oluşturulabilir? Şimdi A kümesine bakacak olursak arkadaşlar, A kümesi A, B, C'den oluşuyor. Ama A kümesi de K'nın alt kümesiymiş. Yani A K'nın zaten alt kümesi. Yani A elemanı A kümesi A, B, C'den oluşuyorsa K'nın da zaten içerisinde A, B, C olması lazım. Çünkü A K'nın alt kümesi, yani K A'yı kapsıyor sonuçta. Dolayısıyla K'nın da içerisinde muhakkak suretle A, B, C elemanları olması lazım. Peki K da B'nin alt kümesiymiş. Şimdi K'nın içerisinde A, B, C var zaten. Ha geriye kalan bu üç eleman, yani D, E, F elemanları hiçbiri de olmayabilir. Veya D, E, F'den bir tanesi olabilir. Veya iki tanesi olabilir veya hepsi, yani üç tanesi de olabilir. Dolayısıyla şöyle diyebilirim arkadaşlar. Yani bu A, B, C'nin yanına geriye kalan şu D, E, F elemanlarından hiç eleman gelmeyebilir. Bir tane eleman gelebilir. İki tane eleman gelebilir. Üç tane eleman gelebilir. Hani dersin başında demiştik n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in n'lisine kadar 2 üzeri n'di. Pratik olarak buradan 2 üzeri 3'ü 8 diyebiliriz. Veyahut tek tek baktığımız zaman da zaten 3'ün sıfırlısı 1'dir. 3'ün birlisi 3'tür. 3'ün ikilisi 3'ün birlisine eşittir. O da yine 3'tür arkadaşlar. 3'ün üçlüsü de o da 1'dir. 6 2 daha buradan da yine 8 olur arkadaşlar. Demek ki uyan kaç tane küme oluşturabilirim? 8 tane küme oluşturabilirim arkadaşlar. Kümelerde işlemler diyoruz arkadaşlar. Birleşim kümesi. Birleşim kümesi şöyle şu sembolle gösterilir. A birleşim B, X eleman A ya da X eleman B anlamına gelir. Yani A kümesi B kümesi çizdiğimiz zaman arkadaşlar kümenin bütün elemanları, yani hem A kümesine ait bütün elemanlar hem de B kümesine ait bütün elemanların tamamına A birleşim B kümesi diyoruz. Formül olarak da arkadaşlar SA birleşim B kümesini SA artı SB eksi SA kesişim B şeklinde formülize edebiliriz.
Üçlü eğer olursa SA birleşim B birleşim C dediğimiz zaman da SA artı SB artı SC eksi kendi aralarındaki ikişerli kesişimlerini çıkartırız. Yani A ile B'nin kesişimi, A ile C'nin kesişimi, B ile C'nin kesişimlerini çıkartıp üçünün kesişimleriyle de arkadaşlar toplayabiliriz. Bu da SA birleşim, B birleşim, C şeklinde gösterilir. Bazı soru tiplerinde bunlar karşımıza çıkabilir. Orada kullanabileceğimiz formüller arkadaşlar. Kümelerin kesişimi dediğimiz zaman da arkadaşlar kesişim şu sembolle gösterilir. A kesişim B dediği zaman X eleman A ve X eleman B, yani ortak eleman demek kesişim arkadaşlar. Yani hem A'nın elemanı hem B'nin elemanı. Yani o zaman ne oluyor? Ortak eleman olmuş oluyor. Ortak elemana biz kesişim kümesi diyoruz. Fark kümeleri de arkadaşlar A'da olup B'de olmayan veyahut B'de olup A'da olmayan kümelere de biz fark kümesi diyoruz. Farklar da arkadaşlar A fark B, yani A'dan B'yi çıkartırsak veyahut bazı sorularda da bu şekilde A fark B şeklinde gösterilir sembol olarak. Yine B fark A dediğimiz zaman şu taralı kısmı veyahut yine B fark A şeklinde, yani şu kısmı B'de olup da A'da olmayan kısmı gösterir diyoruz arkadaşlar. Tümleyen kümeye bakacak olursak arkadaşlar şöyle bir küme çizdiğimiz zaman şunun büyük kümeye de birazdan bahsedeceğiz zaten. Evrensel küme dediğimiz zaman tümleyen küme mesela bir A kümesi ise bir A kümesi çizdiğimiz zaman A kümesi dışındaki elemanlara A'nın tümleyeni denir. Yani A kümesinin dışındaki elemanlardan oluşan kümeye A'nın tümleyeni diyoruz arkadaşlar. Evrensel küme dediğimizde tüm kümeleri kapsayan kümeye evrensel küme denir. Yani hepsini kapsıyor, hepsini içine alıyor. Dolayısıyla bu kümeye evrensel küme diyoruz arkadaşlar. Zaten tümleyen kümeden de dikkat edeceğimiz üzere arkadaşlar bir kümenin kendisiyle tümleyeninin toplamı, yani kendisi dediğim şu, tümleyeni dediğim A'nın dışında kalan elemanların toplamı evrensel kümeye eşittir. Yani A ile A'nın tümleyeninin eleman sayılarını topladığımız zaman zaten dikkat ederseniz evrensel kümeye eşittir. Aynı şekilde B ile B'nin tümleyeni de yine evrensel kümedir. Veyahut bir C kümesiyle C'nin tümleyeni de dediğimiz zaman yine evrensel kümeye eşittir. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Yani bir kümenin kendisiyle kendisinin tümleyeninin toplamı her zaman için evrensel kümeye eşit olur arkadaşlar.
A kesişim B kümesinin alt küme sayısı 16'dır demiş arkadaşlar sorumuzda. SA eşittir 4x artı 2, SB eşittir 5x artı 1, A birleşim B'de 8x artı 4 olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi A birleşim B kümesinin alt küme sayısı 16'ymış. Şimdi şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? A kesişim B kümesi, yani kesişim dediğim A ile B'nin ortak elemanı. N elemanlı olsun. Peki alt küme sayısı 2 üzeri n ile bulunuyordu. 2 üzeri n 16'ya eşitmiş. 16 demek 2 üzeri 4 demektir. Tabanlar eşitse üstler de eşittir. O zaman n 4. Yani kesişim kümesi arkadaşlar n elemanlıysa kesişim kümesi yani ortak elemanlar 4'müş. Peki şöyle iki küme çizersem arkadaşlar. Şura A kümesi olsun, şura B kümesi olsun. Ve kesişim yani ortak eleman yani şurası 4 elemanlıymış arkadaşlar. Peki A kümesi ne demiş bize? 4x artı 2 demiş arkadaşlar. A kümesi 4x artı 2 ve burası da 4 elemansa ortak küme. O zaman A kümesinin kaç olması gerekiyor arkadaşlar? 4x eksi 2 olması lazım. Çünkü 4x eksi 2 ile 4'ü sonuçta A kümesi dediğim bu kümenin tamamı. Yani 4x eksi 2 ile 4'ü topladığım zaman bana 4x artı 2'yi vermesi lazım. Bura 4 ise şu kısmın 4x eksi 2 olması lazım ki 4x artı 2'yi versin. Aynı mantıkla gidecek olursak arkadaşlar B kümesine de 5x artı 1 demiş. B kümesi dediğim şu küme arkadaşlar. Bura 4 ise 5x artı 1 olması için yalnız B kümesinin 5x eksi 3 olması lazım. Çünkü 5x eksi 3 ile şu 4'ü topladığım zaman 5x artı 1'i versin bana diye arkadaşlar. O zaman birleşimleri ne olacak? Bunların toplamı olacak. Yani 4x eksi 2 artı 4 artı 5x eksi 3 birleşim yani tamamı bütün elemanlar. Soruda da zaten birleşim kümesini bana ne vermiş arkadaşlar? 8x artı 4 vermiş. Demek ki bu ifadede 8x artı 4'e eşittir. 4x, 5x daha 9x yapar. 4'ten 5 çıkarsa arkadaşlar buraya eksi 1 olur. 8x artı 4'e eşit olur. Buradan da x 5 çıkar. Yani olduğuna göre x kaçtır? X ne olmuş olur arkadaşlar? 5 olmuş olur.
Başka bir soruya bakacak olursak arkadaşlar ne demiş? A ve B E evrensel kümesinin birer alt kümesidir demiş. 2 çarpı S A artı B'nin tümleyeni 20, B artı 2 S A'nın tümleyeni de 40 ise SE kaçtır? Arkadaşlar yani evrensel kümeyi bizden soruyor. Az önce de bahsetmiştik arkadaşlar. Bir kümenin kendisiyle tümleyeninin toplamı evrensel kümeyi verirdi. Dolayısıyla ben şu iki ifadeyi taraf tarafa alt alta toplarsam arkadaşlar. Yani şöyle yazabilir miyim? 2SA artı yani A'nın eleman sayısıyla arkadaşlar 2SA'nın tümleyeni toplamı. Aynı şekilde B'nin eleman sayısıyla B'nin tümleyeninin eleman sayısı toplamı. Yani SB artı SB'nin tümleyeni 40 20 daha buradan ne olacak arkadaşlar? 60 olacak. Peki ben iki ortak parantezini alsam burası SA artı SA'nın tümleyeni. Burası da arkadaşlar bakın. Neyse burayı da aynen yazalım. Şimdi birazdan düzenleyeceğim zaten. B ile B'nin tümleyeni 60 diyelim. Bir kümenin kendisiyle tümleyeni neydi arkadaşlar? Evrensel kümeyi veriyordu. Yine aynı şekilde B ile B'nin tümleyeni burada evrensel kümeyi veriyordu. Ama bunun başında bir iki çarpanı vardı. Toplayıp 60'a eşitlersem iki evrensel küme bir evrensel küme toplamı ne olacak arkadaşlar? 3 tane evrensel küme yapacak 60'a. 60'ı 3'e böldüğüm zaman da evrensel küme arkadaşlar 20 olacak. Demek ki evrensel küme kaçmış? 20'ymiş arkadaşlar. Başka bir soruya bakacak olursak arkadaşlar yine sorumuz A, B ve C kümeleri aynı evrensel kümenin alt kümeleri olmak üzere A ile B'nin tümleyeni toplamı 22, B ile A'nın tümleyeni toplamı 12 ve C'nin tümleyeni 10 ise C'nin eleman sayısı kaçtır demiş. Aslında ki az önceki soruyla aynı mantık. Yani ben yine şu iki ifadeyi taraf tarafa toplarsam arkadaşlar A ile A'nın tümleyeni yani SA artı SA'nın tümleyeni artı SB ile de SB'nin tümleyeni toplamı dediğim zaman arkadaşlar 22, 12 daha ne yapacak? 34 yapacak. Kendisiyle tümleyeninin toplamı evrensel kümeyi verir arkadaşlar. Artı yine B ile B'nin tümleyeninin toplamı yine evrensel kümeyi verir. Bunların toplamı 34. Evrensel küme evrensel küme toplarsam 2 evrensel küme 34 yapar. 34'ü 2'ye böldüğüm zaman da evrensel küme ne olur arkadaşlar? 17 olur. Şimdi evrensel küme 17 ama benden C'yi sormuş. Aynı mantık arkadaşlar. Bu sefer de C ile C'nin tümleyeni toplamı yine evrensel kümeye eşitti. C'nin tümleyenini bana 10 vermiş. Evrensel kümeyi de ben zaten 17 buldum. Buradan C'yi bulabilirim. O 17'den 10 çıkarsa arkadaşlar C'nin eleman sayısı da 7 olmuş olur. Demek ki C kümesinin eleman sayısı arkadaşlar 7'ymiş. Başka bir soruya geçecek olursak arkadaşlar, A kesişim B boş kümeden farklıymış arkadaşlar. S A x artı 7, B de 2x artı 2. A kesişim B kümesi de 3 eksi x olduğuna göre A birleşim B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır demiş arkadaşlar. Burada ne yapabilirim? Mesela burada iki tane şöyle küme çizebilirim. Bu A kümesi olsun. Bu da B kümesi olsun arkadaşlar. Kesişimleri neymiş arkadaşlar? Kesişimleri 3 eksi x'miş. Yani kesişim dediğim ortak elemandı. Şurası 3 eksi x olacak. A kümesi yani şu A kümesi şu demek arkadaşlar. X artı 7. X artı 7 ama kesişimi şurası 3 eksi x oluyor. O zaman burada ne olmalı ki 3 eksi x'e topladığım zaman bana x artı 7'yi versin. O zaman şurası arkadaşlar 2x artı 4 olması lazım. Çünkü 2x artı 4 ile 3 eksi x'i toplarsam x artı 7 yani A kümesini verir. Aynı mantık B için de geçerli. B kümesi şu arkadaşlar. Burası 2x artı 2'ymiş. Bura 3 eksi x ise burasının da ne olması lazım? 3x eksi 1 olması lazım. Çünkü 3x eksi 1 ile 3 eksi x'i toplarsam 2x artı 2'yi verir bana arkadaşlar. Benden neyi soruyor? A birleşim B'nin alabileceği en büyük değeri soruyor. Şimdi birleşim demek tamamı, yani tüm hepsini toplayacağım. 2x artı 4 artı 3 eksi x artı 3x eksi 1. Ne yapar arkadaşlar? Burası 5x 3x, 5x, 4x yapacak. 4, 3 daha 7, 1 çıkarsam 6, 4x artı 6 olur. Peki en büyük değerini soruyor ve şu bilgiyi bana vermiş. A kesişim B boş kümeden farklı. Boş küme dediği arkadaşlar yani 3 eksi x'in boş kümeden farklı olmasını istiyor ve en büyük değerini bizden sormuş. En büyük değer olması için de arkadaşlar ben buraya ne yazabilirim? X yerine 2 değerini yazabilirim arkadaşlar en büyük olması için ve boş küme olmaması için. Çünkü 2 yazarsam 3'ten 2 çıkar 1, yani kesişimi 1 olur. Ortak elemanı boş kümeden farklı olmuş olur. X yerine de 2 yazarsam 4 çarpı 2 8 artı 6'dan en büyük değeri kaç olmuş olur arkadaşlar? 14 olur. Başka bir soru arkadaşlar. Boş kümeden farklı A ve B kümeleri için 5 çarpı SA eksi B yani A fark B eşittir 4 çarpı SB eksi A yani B fark A. 3 çarpı A kesişim B'nin eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşit olduğuna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünebilirim. Şöyle iki küme çizeyim. A kümesi, B kümesi. Şimdi karşılıklı düşünecek olursam yani A fark B'yi yani oran orantıdaki gibi 4 gibi düşüneyim. A, B fark A'yı da 5K diyebiliriz, X diyebiliriz. Mesela A fark B'ye ben şurası oluyor değil mi arkadaşlar? A fark B dediğim şu ifade 4x olsun. B fark A dediğim şu kısım oluyor. Buna da 5x diyeyim. Kesişimleri 3 çarpı A kesişim B, B'nin eleman sayısına eşit. Kesişimini de bilmiyorum. Kesişimine de Y dedim ama şu ifadeyi kullanmam lazım. 3 çarpı kesişimi Y yani 3Y B'nin eleman sayısına eşit. B'nin eleman sayısı Y burada, 5x burada oluyor. Yani Y artı 5x olur. O zaman 5x neye eşit olur arkadaşlar? 2y'ye eşit olur. Yine karşılıklı düşünebilirsem arkadaşlar x'e 2k, y'ye 5k diyebilirim arkadaşlar. A birleşim B'nin bizden Eleman sayısı en az kaçtır demiş. A birleşim hepsinin toplamıdır. A birleşim B 4x artı y artı 5x. Yani birleşim bu demektir. Yani 9x artı y olur. X yerine 2K, Y yerine 5K yazabilirim. 9 çarpı 2K artı 5K 18K. 5K daha ne olur arkadaşlar? 23K. En az kaçtır dediği için de arkadaşlar K en az 1 düşünecek olursam 23 çarpı 1'den cevabım 23 olur arkadaşlar.